Bursa İznik Elmalı köyündeyiz. 93 Harbi'nden sonra Osmanlı'nın getirip yerleştirdiği bir Gürcü köyüymüş. Bizim Karadeniz'de olduğu gibi burada da bir tane çivisiz cami var. Taş. Ahşap. Yenisini de yapmışlar ama hemen ileride görünüyor o da. Ama bu camiyi de korumuşlar. 1884'te yapılmış. Evet, içeriği de görelim. Harika bir atmosferi var. Her şey ahşap. Hakikaten de hiçbir çivi göremiyorum hiçbir yerde. Üst kata da çıkalım. Evet, eski restorasyonu gayet hoş olmuş. Gaz lambaları şeklinde yapmışlar. Burası da üst katı. Tabii onu aktaramıyorum ama caminin içinde güzel bir çam kokusu var. Böyle ahşapın hala kokusu duruyor. Süslemeler gayet güzel. Tavana dikkat edin. Bak. Tavandaki süslemeler, caminin içi gayet hoş.